Arkadaşlar, Uşak'tan hepinize saygılar, sevgiler. Hepinize selam gönderiyoruz. Şimdi ızgara yapacağız. But ızgara yapacağız. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi hep beraber gelin başlayalım. Arkadaşlar, şimdi incik butumuz var. Karabiberimiz var. Pul biberimiz var. Kırmızı biberimiz var. Yoğurdumuz var ve zeytinyağı koyduk. Bunları hepsini karıştıracağız. Bir harç yapacağız. Ve butlarımızı harçlayacağız. Ondan sonra ızgarada ızgara yapacağız. Şimdi bunları hepsini bir karıştıracağız. Arkadaşlar, önce baharatlarımızı karıştıralım. Zeytinyağımızı, yoğurdumuzu önce karıştırıyoruz. Sonra pul biber, kırmızı biber, karabiberimizi koyuyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Çok güzel bir harç olacak arkadaşlar. Sosumuzu bu şekilde hazırlıyoruz, zeytinyağlı. Arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Közümüz de hazır. Şimdi közümüz de hazır. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde. Izgaralık but arkadaşlar. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz güzelce arkadaşlar. Bu şekilde güzelce yedirelim ve güzel bir ızgaralık çıksın şöyle. Evet arkadaşlar, mis gibi oldu. Zeytinyağlı.
Arkadaşlar, ızgaramızı koyduk. Şimdi kısık ateşte yavaş yavaş böyle yakmadan güzel güzel pişireceğiz. Kısık ateşte yapıyoruz arkadaşlar. Yüksek ateşte olursa içi pişmez, üstü yanar. Onun için kısık ateşte güzelce pişireceğiz. Sosladık arkadaşlar. Zeytinyağlı, yoğurtlu şöyle çok güzel. Alev aldı mı söndürüyoruz arkadaşlar. Yağı alev alıyor. O zaman iyi olmuyor. Arkadaşlar, ara sıra böyle yapmak lazım. Çok güzel oluyor çünkü odun ateşinde. Arkadaşlar, dumanı tütmeye başladı. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şimdi arkadaşlar güzelce pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar, cızbızımız pişmeye devam ediyor.
Biraz pişti. Daha da var. Nasıl görünüyor şefim?
Güzel.
Kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. İçi de pişsin diye kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Nasıl olmuş şef? Çevir bakalım.
Oluyor oluyor. Az kalmış.
Arkadaşlar siz yanık gibi görebilirsiniz ama onlar biberler, karabiber, kırmızı biber, onlar yanık gibi gösteriyor. Yani pişmedi daha. Zeytinyağlı çok güzel, lezzetli oluyor arkadaşlar. Cızbızımız pişmeye devam ediyor bakın. Arkadaşlar cızbızımız oldu. Çok güzel yavaş yavaş pişirdik. Nasıl şef?
Güzel.
Güzel duruyor.
Evet.
Arkası nasıl pişmiş? Çevir bakalım. Oho, evet, müthiş pişmiş ha.
Güzel olmuş. Hı hı.
Pişmiş mi?
Çok güzel.
Evet. Açık da burası dursun. Şöyle çevirelim şöyle. Arkadaş çok az közde pişirdik. Kısık közde, odun közünde yavaş yavaş pişirdik. Şimdi arkadaşlar bunu alacağız. Servis yapacağız. Servis yapınca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar cızbızımızı yaptık. İşimizi bitirdik. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzur dolu günler diliyoruz arkadaşlar.
Şefim nasıl görünüyor?
Güzel. Yanına soğan pişiyesi yaptık.
Soslu soğan ya.
Soslu soğan yaptık.
Evet arkadaşlar. Neden?
Güzel oldu, güzel oldu. Bize afiyet olsun.
Gelin inşallah hep beraber olsun.
Herkese yaparız.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıklı, huzur dolu günler diliyoruz. Uşak'tan selamlar hepinize.
Selamlar, sevgiler bizde. Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın arkadaşlar.